Alemin. Şu anda senin methü senan için kalem tutan eller, seni tesbih için ikrara gelen diller hürmetine, aşkınla tutuşup yanan halis gönüller hürmetine, felekleri nura, melekleri surura, alemleri huzura kavuşturan o mübarek veladeti Muhammedi hürmetine, gönlümüzü aydınlatacak feyzine, yüzümüzü güldürecek nuruna, ruhumuzu coşturacak aşkına muhtacız. Bütün ümmeti Muhammed'e lütfeyle ya Rabbi.
Amin.
Ruhumuzun cilası, hayatımızın ziyası, kurtarıcı kelamın Kur'an-ı Kerim'i okuduk. Hatimler indirdik. Başlarımızın tacı, dertlerimizin ilacı, Habibi Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz aleyhissalatü vesselama yolladık. Dergâh-ı izzetinle kabul eyle ya Rabbi.
Amin.
Ya Rabbel alemin. Okunan hatim-i şerifleri, Mevlid-i Şerifi ahseni kabul ile makbul eyle ya Rabbi. Hasıl olan sevabı Peygamber Efendimiz ve ondan önce Adem babamız ve ikisi arasında bütün Peygamber-i İzam Efendilerimizin ruhlarına hediye ediyoruz. Sen vasıl eyle ya Rabbi. Ruhlarına hediye ediyoruz. Sen haberdar eyle ya Rabbi. Ruhu Resulullah'ı meclisimizden haberdar eyle ya Rabbi. Ruhu Resulullah'ı cümlemizden hoşnut ve razı eyle ya Rabbi. Şefaat uzmalarına cümlemizi nail eyle ya Rabbel Alemin. Hassaten hasıl olan sevabı Hatm-ı Şerif'i okuyan efendinin geçmişlerine bağışlıyoruz sen. Geçmişlerin ruhlarını şad eyle ya Rabbi.
Amin.
Ya Rabbel Alemin. Burada cemiyetimize iştirak edip duamıza el açıp amin diyen de hazurunun da bütün geçmişlerin ruhlarına hediye ediyoruz. Sen vasıl eyle ya Rabbi.
Amin.
Ya Rabbel Alemin, ahirete intihal etmiş bütün yakınlarımızın ve Hatm-ı Şerif'i okuyan efendinin yakınlarından, ana, baba, evladı yerlerinden her birinin ruhlarına hediye eyledik. Sen vasıl eyle ya Rabbi. Kabirlerini Kur'an'ın nuruyla nurlandır ya Rabbi. Makamlarını cennet eyle ya Rabbi. Hasbel beşer kabir azabına düçar olanlar var ise okunan hatm-ı şerifler hürmetine, okunan aşr-ı şerifler hürmetine, yapılan hayr-ı hasenat hürmetine, getirilen salatu selam hürmetine ya Rabbi.
Sevgili Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam hürmetine ya Rabbi affı mağfiret eyle.
Amin.
İsimleri unutulmuş, nesilleri kesilmiş. Bizlere de bir Fatiha yok mu diyerek kabirlerinde bir Fatiha bekleyen bir cümle mümin ve müminatın da ruhlarına hediye ediyoruz. Sen vasıl eyle ya Rabbi.
Amin.
Ya Erhamer Rahimin. Hastalara şifa, dertlere deva, borçlara edalar nasip eyle.
Amin.
Görünür görünmez belalardan, güç yetmez, takat getirilmez, akla hayale gelmez musibetlerden cümlemizi lütfunla esirge ve muhafaza eyle ya Rabbi. Ya Rabbel Alemin, Kur'an-ı Kerim'in nurlu yolundan bizleri ayırma. Onun ahkamını yaşayıp tatbik edenlerden eyle ya Rabbi.
Amin. Amin.
Ya İlahel Alemin, bizleri Kur'an'ın hidayetiyle hidayet eyle. Bizleri Kur'an'ın kerametiyle ateşten koru ya Rabbi. Kur'an'ın lütfuyla derecelerimizi âli eyle ya Rabbi. Ey büyük lütuf ve ihsan sahibi Mevlamız, Kur'an'ın tilavetiyle günahlarımızı affeyle. Okurken yaptığımız hata ve kusurları bağışla. Tam ve mükemmel okumuş gibi kabul eyle ya Rabbi. Noksanlarıyla kabul eyle ya Rabbi. Ey duaları kabul eden merhametlilerin en merhametlisi Yüce Rabbimiz, dualarımızı ahseni kabul ile makbul eyle.
Amin.
Ya Rabbel Alemin, hamd sana, nimet sana, minnet sana, şükür sana. Ne olur ikram ettiğin nimetlerin farkında olmayı ve onlara karşı şükredebilmeyi bizlere nasip eyle ya Rabbi. Rızana ve cennetine yaklaştıracak amellerde bulunabilmeyi bizlere ilham eyle ya Rabbi.
Amin.
Nefsimizi ve neslimizi ıslah eyle. Bundan böyle de artık yolumuzu ve yönümüzü sapıtma. Kalplerimizi yamultma. Doğruluktan, haktan ve hakikattan bizleri ayırma ya Rabbi. İşimizde, gücümüzde muvaffak eyle ya Rabbi. İnanmış kullarına karşı gönlümüzde muhabbet ihsan eyle ya Rabbi. Bizleri salihler derecesine, zümresine ilhak eyle. İşlerimizdeki aşırılıklar sebebiyle sen bizleri helake mahkum etme ya Rabbi. Ya Rabbel Alemin. Sevgili Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam, herkes hata yapar. Ama hata yapanların en hayırlısı hatasını bilen ve ondan tövbe edendir buyuruyor. Ya Rabbel Alemin, bu mübarek leyleyi Kadir hürmetine biz de günahlarımızdan tövbe ediyoruz. Peşiman olduk, af diliyoruz. Günahlarımızı affeyle ya Rabbi.
Amin.
Bizleri tövbeye sarılan, günahlardan arınan, haramlardan kaçınan, haksızlıktan çekinen, korktuklarımızdan emin, umduklarına nail olan bahtiyar kullarından eyle ya Rabbi.
Ya Rabbel Alemin. Sevgili Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam buyuruyorlar ki, Allah'ım senden sürpriz hayırlar diler, beklenmedik şerlerden sana sığınırım diye yalvarıyor. Peygamberimizin bu duası hürmetine ya Rabbi, ahir ve akıbetlerimizi hayır eyle. Dünya ve ahiretimizi mamur eyle. Bizleri sağlık ve afiyette daim eyle. Dert verip derman aratma. Dayanılmaz acılar verme. Son nefesimizde imanı kamilden bizleri ayırma ya Rabbi. Ya İlahel Alemin. Bizleri açlıkla, kıtlıkla, fakirlik ve sefaletle, dalalet ve cehaletle terbiye etme ya Rabbi. Dert ve ızdırapla inletme. Şirke ve küfre, fitne ve şüpheye düşürme ya Rabbi. Acizlik ve tembellikten, korkaklık ve cimrilikten emin ve muhafaza eyle ya Rabbi. Bizleri nimetlerine şükreden, kadana rıza gösteren, bela ve musibetlere sabreden, haline razı kullarından eyle ya Rabbi. Ya Erhamer Rahimin, fayda vermeyen bilgiden, ürpermeyen kalpten, doymayan nefisten, kabul olunmayan duadan sana sığınırız. Ya Rabbi, kalbimizi nifaktan, amelimizi riyadan, dilimizi yalandan, gözümüzü haramdan, malımızı hırsızlık ve talandan muhafaza eyle. Kalbimizi sevginden mahrum etme ya Rabbi. Ya Rabbel Alemin, senden sağlık, afiyet ve güzel ahlak istiyoruz. Vücudumuzu sıhhatli, gönüllerimizi şefkatli, yaşantımızı iffetli, namuslu, ahlakımızı ismetli, kazançlarımızı bereketli eyle ya Rabbi. Bizlere düşmanlarımızı güldürecek, şeytanları sevindirecek işler, hata ve günahlar yaptırma ya Rabbi. Ya Rabbel Alemin, İslam'a ve Müslümanlara yardım et. Vatanımızı ve milletimizi, ordumuzu ve yurdumuzu ve alemi İslam'ı her türlü tehlikeden, sıkıntı ve felaketlerden muhafaza eyle ya Rabbi. Yakınımızda bilhassa Suriye'de zulüm gören Müslüman din kardeşlerimizin de yardımcısı ol ya Rabbi. Myanmar'da, Arakan'da sırf Müslüman oldukları için, İslam oldukları için zulüm gören, açlık ve sefaletlik çeken oradaki Müslüman din kardeşlerimize yardım eyle ya Rabbi. Ya Rabbel Alemin. Bizleri dünyada vatansız bırakma. Ahirete de imansız gönderme. Cennet vatanımızın bizlere ebedi yurt kalması için hayatlarını feda eden, canlarıyla aziz vatanımıza siper olan, kanlarıyla vatanımızın tapusunu yazan veya hain teröre kurban giden aziz şehitlerimize gani gani rahmet eyle. Kederli, hüzünlü, üzüntülü ailelerine bol ecir ve sabırlar ihsan eyle ya Rabbi. Hayatta kalan gazilerimizi de sağlık, sıhhat ve afiyette daim eyle ya Rabbi.
Ya Rabbel Alemin, ülkemize dirlik, düzenlik, milletimize birlik, beraberlik, yöneticilerimize dirayet ve feraset, yönetimimize istikrar ve istikamet ihsan eyle. Halkımızı mutlu ve umutlu eyle. Onların huzurunu kaçırmak isteyenlere fırsat verme ya Rabbi. Ya Rabbel Alemin, imanımızı söndürtme, bayrağımızı indirtme, ezanımızı dindirtme, vatanımızı böldürtme, birliğimizi, dirliğimizi, huzurumuzu bozdurtma. Bizi sen ben diye birbirimize düşürtme, düşürmek isteyenlere de fırsat verme ya Rabbi. Ya Rabbel Alemin, burada bu Leyle-i Kadir Gecesi'nde geçmişlerinden, ana, baba, akraba ve talukatlarından her birerlerin ruhlarını şad etmek için burada gelen davetlere ikram ve ihsanda bulunmak üzere her ne niyette ikram ve ihsanda bulunan kardeşlerimiz varsa o niyetlerine göre niyetlerini kabul eyle ya Rabbi. Geçmişlerin ruhlarını şad eyle ya Rabbi. Ya Rabbel Alemin, dualarımızı kabul eyle. Dualarımızın kabulü ve son nefesimizde nasip olması için buyurun bir son kelimede son sözümüz kelime-i şehadet olsun. Eşhedü en la ilahe illallah ve eşhedü enne Muhammeden abduhu ve resulüh diyerek çene kapamayı bizlere nasip ve müyesser eyle ya Rabbi. Bu kelimeyi mübarekeyi söyleyerek ruhumuzu teslim etmeyi cümlemize nasip eyle ya Rabbi. Amin diyen gönülden bu duaya iştirak eden kardeşlerimizi iki cihanda aziz eyle. Dareyn saadeti nasip eyle. Razı olduğun kulların arasına ilhak eyle ya Rabbi. Hatimlere katılan tüm kardeşlerimizin, mukabelelerde bulunan, mukabele dinleyen tüm kardeşlerimizin gönüllerindeki muratlarına hayırla birlikte kavuşmalarını iki cihanda senin nurunla pür nur olmalarını nasip eyle ya Rabbi. Varsa bütün sıkıntılarını sen gider ya Rabbi. Hatim duasına katılan, mevlid duamıza katılan, iştirak eden, katılmayan herkesin günahlarını geniş mağfiretinle affeyle ya Rabbi. Esselatu vesselamu aleyke ya Resulallah. Esselatu vesselamu aleyke ya Habiballah. Esselatu vesselamu aleyke ya seyyidel evveline vel ahirin. Ve selamun alel murselin. Velhamdülillahi Rabbil alemin. Cümle cemi ölmüşlerimizin ruhları için, hayatta kalanlarımızın sıhhat ve selameti için, Allah rızası için. El Fatiha.